Bugün konu neydi? Bu kahır çekilir miydi?
Amerika'nın kahrı çekilir mi arkadaşlar? Yani <laughs> beşinci yılımdayım. Onur'un çok zaten çileli bir on on bir senesi var geçmişten bugüne.
on bir.
Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim Onur.
Aynen.
Bu kahır çekilir mi?
İlk çekilir. <laughs> Bu kahır çekilir mi?
Çekilir.
Amerikan Salata'ya hoş geldiniz. Ben Onur.
Ben Ali.
Amerika'daki yaşam, bilim, sanat, Allah ne verdiyse, <laughs> aklımıza ne geldiyse konuşacağız.
Gezi olsun, istediğiniz merak ettiğiniz konular olsun. Hepsi için bu iki arkadaş sizin emrinizdeyiz video çekimi için.
Nedir amacımız?
Amacımız arkadaşlar, biz çok konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, geziyoruz. Dedik ki bu sohbetler, geziler sadece masada, o ortamda kalmasın. Hep beraber gezelim, video olarak bunları ortaya çıkaralım dedik. İçerik olarak üretelim istedik.
Bir de eğlence olsun, değil mi?
Amacımız buydu. Tamamen eğlence amaçlı, başka bir kaygımız yok.
Yani hafta sonunu aslında doldurmanın bir yönü. Hem sizde de bildiklerimizi, gördüklerimizi, deneyimlediklerimizi paylaşmak istedik. O zaman ben kendimi tanıtmakla başlayacağım.
Tabii.
Daha sonra Ali, Ali ile devam ederiz. Daha sonra da bugünkü konumuzdan biraz bahsedip... Neydi bugünkü konumuz?
Amerika'nın kahrı çekilir mi?
Evet, Amerika kahrı çekilir mi? <laughs> Bunu düşündük. İlk, ilk video konusu ne olsun diye düşündük, düşündük, düşündük. E dedik kendimizi tanıtacağız. Sonra düşündük, bu kahır çekilir miydi? Ve dedik bu, bu video ile girelim. Ve sonraki videolarda hem sizin önerileriniz hem de bizim kendi sevdiğimiz konulardan da devam ederiz diye düşünüyoruz. O zaman ben dalıyorum.
Buyurun hocam.
on bir sene oldu geleli. Hatta on bir seneyi geçti. İzmir'de yüksek lisans yapıyordum. Ege Üniversitesi mezunuyum. Yurt dışına doktora yapmayı çok istiyordum o dönemde. İşte araştırmalar yapıyordum. Daha sonra nerede doktora bulurum diye araştırmaya başladım. Avrupa'ya başvurdum. Birçok yere başvurdum. Uzun, uzun sürdü. Yani kolay bir serüven değildi. Daha sonra Amerika'da bir doktora imkanı buldum. New Jersey'ye yerleştik. Tam on bir sene önce. Daha sonra Amerika'ya geldim. beş sene doktoram sürdü. Bilgisayar mühendisliği üzerine doktora yaptım. Konum da makine öğrenmesi, machine learning. Belki çok duymuşsunuzdur. Bilgisayarla ilgilenenlerin fikri olabilir. Biraz da aslında makine öğrenmesinin finans uygulamasıydı. Doktorayı bitirdikten sonra da mezun olduktan sonra iş arama süreci başladı. İlk Priceline diye bir şirket var. Bu Booking nokta com'un aslında sahip olduğu bir şirket. Yani internetten işte online rezervasyon yapabildiğiniz bir şirket. Bu Priceline Amerika özelinde yapıyor. Tabii yıllar önce Booking nokta com alıyor ve bunun gibi birkaç şirketi satın alıp bir grup haline geliyor. İlk oraya girdim. Sadece altı ay durdum orada. Çünkü sonrasında Nvidia'dan bir teklif aldım.
E, Machine Learning Engineer, yani makine öğrenmesi mühendisi olarak. beş buçuk altı sene önce de Nvidia'ya geçtim ve hala Nvidia'dayım. Şu an e, takım lideri olarak e, Nvidia'da çalışmaktayım. Deep Learning denilen bir alanda çalışıyorum. E, aslında yani uzun zamandır teknolojiyle ilgilenenler e, bu konunun biraz ne olduğunu biliyor. Belki bir videoda buna da dalarız Ali.
Tabii ki. Hep bu konuşulanlar video konusu zaten ayrı ayrı.
Değil mi? Aynen. Bunların detaylarına gireriz. Bu Deep Learning denilen alan nerelerde kullanılıyor, bunların hepsinin bilgisini veririz. Dediğim gibi Nvidia'dayım. İşte Silikon Vadisi bazı bir şirket. Aslında oyun oynayanlar tahmin ediyorum bizim şirketin ismini duymuşlar. Ama ben aslında şey kısmındayım. Dediğim gibi Deep Learning ve yapay zeka kısmındayım. Aynı kartları o işler için kullanıyoruz. Bu kadar. Ali?
Vallahi bu kadar güzel bir tanıtımdan sonra ne diyeceğimi bilmiyorum ama hocam şu rafta dikkatimi çeken bir kitap var.
Estağfurullah.
Şu Realm of Light, şu siyah kitap.
Hangisi? Hangisi?
Şu.
Abi bak, getir bakayım, kimin o ya?
Şöyle bir kitap var bu rafta. Ben de kendimi tanıtarak başlayayım o zaman madem konu konuyu açıyor. <laughs> Ee, son zamanlarda beni bu kitabın yazarı olarak tanıyabilirsiniz diyeceğim ama tanıyamazsınız muhtemelen çünkü daha yeni çıktı. E, uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir fantastik roman hikayesiydi bu. Ee, Onur'a da çok özel bir imza henüz atmadım çünkü daha o, o şeye gelemedim.
Okumamız lazım. <laughs>
Daha o moda gelemedik. Ee, ben de beşinci yılımdayım Amerika'da. İstanbul'da reklamcı olarak çalışıyordum bundan önce. Buraya geldiğimde de bir üç sene kadar reklam sektörüne devam ettikten sonra teknoloji alanına, yazılım alanına geçiş yaptım. İlk başta sağlık sektöründe burada BioReference isminde bir yerde çalışıyordum. Oranın ürün operasyonu e, müdürü olarak bir ekip yönetiyordum. Daha sonra yakın zamanda da Lionsgate Starz'ın New York ofisinde Product Manager olarak işe başladım, otomasyondan sorumlu. Ben de machine learning e, konusunda çok ilgiliyim. Tabii ki Onur kadar teknik bilgim olmasa da onun dışında zaten günlerimiz yazmakla, okumakla, içerik tüketmekle ve üretmekle geçiyor.
Hızlıca şunu sorayım Ali. Şu kitabı tekrar kaldırayım. Ka- kaç sene sürdü?
Ya bu benim işim yazarlık olmadığı için bu da hobi olarak başlamış bir işti. E, on bir sene sürdü. İlk
Bunun üç senesi biz şu kitap ne zaman çıkıyor diye sormakla geçti. Son üç senedir her gün, her gün olmasa da her hafta diyelim.
e,
Her seferinde Ali kitap ne oldu? Ali kitap ne zaman çıkıyor? Ama baştan aşağı kendisi yaptı. Kitabın dış tasarımından her şeyine kadar. O yüzden yani emeğine sağlık.
ya aslında
İlgisi çekenler. Biraz biraz bilgi ver Ali. Ne, çok kısaca.
olabilir. Ya aslında ilk taslak beş senede bitti. iki bin on altı Mayıs'ta bitmişti. Çünkü ben Eylül iki bin on birde başladım buna. Assassin's Creed oyununu bilirsiniz belki. Çok meşhur bir oyun e, serisidir. Birazcık bana ilham veren şey oydu ilk başta.
Hmm.
Çünkü e, Haşhaşiler olsun, bu suikastçılar olsun, asasinler. Onun e, etrafında dönen bir hikaye. Alamut Kalesi vardır esas Haşhaşiliğin merkezi.
E, onun e, kitapta bir yansıması var. Gerçek onun uyarlaması var aslında e, o kalenin. Orada bir kraliyet var. Kendi hayali bir kraliyet. Buradaki kralın sağ kolu baş biraderlerden ve baş hoca daha doğrusu. Çünkü baş birader konseyi var. E, birazcık tapınak şehrinin din, siyaset, o işlerdeki nüfuzu vesairesiyle beraber bu e, baş hocanın suikastıyla başlayan bir hikaye. Ve e, biraz macera, içinde sürprizleri olan, bol sürprizli, sonunda da sürprizi olan bir hikayemiz var. E, birazcık aslında onun üzerine yazdığım bir şey.
Amazon'dan sipariş edebilirsiniz. Biraz reklam gibi oldu.
<laughs> Evet ama yani kendimi tanıtırken bunu da anlatmam gerekiyordu.
E, tabii.
Çünkü benim için önemli bir şeydi bu. Amazon'da Türkiye'de geliyor. O Almanya'dan basılıp Almanya mağazasından. İsterseniz sipariş verebiliyorsunuz.
O zaman konumuza dönelim Ali. Bugün konu neydi? Bu kahır çekilir miydi?
Amerika'nın kahrı çekilir mi arkadaşlar? Yani <laughs> beşinci yılımdayım. Onur'un çok zaten çileli bir on on bir senesi var geçmişten bugüne.
on bir.
Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim Onur.
Aynen.
Bu kahır çekilir mi?
İlk çekilir. <laughs> Bu kahır çekilir mi?
Çekilir. Çekilirmiş yani. Daha ben tabii kendimi yeni sayıyorum ama
Peki, peki ka- kahırın ne olduğunu tanımlayalım. Ne tip zorluklar karşılaştın? Neler yaşadın bu süreçte? Hızlıca alalım.
çok şöyle e, sıralayabilirim hızlı bir şekilde. En başta arkadaşlar Amerika Avrupa gibi değil. Çünkü Avrupa'ya hafta sonu istediğiniz zaman gidebilirsiniz ya. Benim gördüğüm abi en büyük zorluk en başta psikolojik olarak bir mesafe bariyeri var. Fiziksel olabilir bu. İşte Türkiye'den sekiz bin beş yüz kilometre uzaklıkta olmak çok büyük bir mesele. Allah korusun acil bir durum olsa aniden gitmeniz gerekse gerçekten hadi hemen gideyim diyebileceğiniz bir yer değil. Bu bir zorluk benim gördüğüm ilk zorluk.
Green Card'la geldin. Bunun biraz zorluklarından bahsedelim. İlk iş bulma zorluğu. Biraz bunlardan bahsedelim. Ev bulma zorluğu, hayat oturtma zorluğu. Biraz bundan bahseder misin?
Aslında hepsi başlı başına çok zor konular. Çünkü siz aslında fiziksel mesafeye ek olarak çok büyük bir bilinmezin içine geliyorsunuz. Ya bu bizimki gerçekten piyango işiydi. Green Card çekilişiyle geldik biz. Ama gelirken tabii nerede yaşayacağımızın sadece muhiti belli. Diyoruz ki biz New York'ta yaşarız, New Jersey'de yaşarız. Ama ne iş yapacaksınız, nerede yaşayacaksınız, hangi evi tutacaksınız, size ev verecekler mi? Kredi skorunuz yok, daha burada yenisiniz. Ee, burada bir tanıdığınızın olması, size destek olan birilerinin olması işi çok değiştiriyor. Biz o zorlukları Allah'a çok şükür yani e, kuzenlerimiz vardı, o zaman onlarla tanışmıyorduk. Onların sayesinde çok daha rahat atlattık. Çünkü geldiğimizde bir evimiz vardı kalabileceğimiz. Üçüncü haftada hemen ev tutup e, kiralık bir eve çıkabilmiştik. Ondan sonra ben de iş görüşmeleri yaparken e, yine çok şanslı bir şekilde ikinci ayın sonunda iş bulabilmiştim. Normalde o iş bulma süreci bir yıl, bir buçuk yıl sürüyor.
Ya yani onu eklemek lazım. Amerika'da iş bulma süreci çok uzun. Öyle dışarıdan görüldüğü gibi ne yazık ki çok kolay değil. Ha tabii iş, işten kastın tabii her türlü yani iş yapabilirsiniz. Daha hani işte DoorDash'tir ya da ne bileyim Uber'dır, onlar daha hızlı bir şekilde bulunabiliyor ama hani bizim bahsettiğimiz daha böyle hani bir şirkette hani daha yüksek maaşlı bir işe bulmadan bahsediyoruz. Peki onun dışında Ali, Green Card aldınız, bilinmezin içine geldiniz, ilk evi tuttunuz ee, ki biraz işte kuzenin yardım etti. Onun dışında e, neler yaşadın ilk geldiğin senelerde?
İngilizce bende çok sorun olmadı. Daha önce gelmiştim ben yıllar önce. O zaman bir zorluk yaşamıştım. Ama mesela şu zorluk olabiliyor. Ben buraya ilk geleceklere tavsiyem o olabilir. Özgeçmişi optimize ederken burada Amerika deneyiminiz yok ya sizin kağıt üstünde.
Hı hı.
Birazcık o bir bariyer oluşturabiliyor, o bir zorluk yaratabiliyor. Çünkü adam size şey diyor, ya sen bunca yıldır Amerika'da değilsin, yeni taşınmışsın. Buranın sistemini, kültürünü, iş yapış şeklini biliyor musun? Biraz size orada şüpheyle bakabiliyor. O yüzden de sizi almayabilir. Birçok yerle görüştüm. Ama sadece bir tanesi oldu. Zaten sizin bir tane teklife ihtiyacınız var işe başlamak için de. Onlar da dediler ki o zamanki benim müdürüm, ya ben hani görüyorum sen yeni taşınmışsın. E sende bir şey var ama ne olduğunu anlayamıyorum. Ben buna bir şans vermek istiyorum demişti. O adam mesela öyle düşünmesi benim o iş bulma zorluğumu ve o, o bariyeri aslında kaldırmış oldu. Biraz işte buna bakıyor.
İşte bu tip şeyler, bu tip şeyler tabii biraz şans da meselesi ama sürekli aramaya devam etmek gerekiyor. Biraz uzun sürüyor ama bulduğunuz zaman da bir şekilde hayat yavaş yavaş e, yoluna girmeye başlıyor ve güzel, güzel devam ediyor.
Şimdi bu arkadaşım soruları soruyor ama bütün çileyi çeken, bütün bu zorlukları <laughs> yaşayan kendisi burada oturuyor. Sen anlat hocam yani ne tür zorluklar, yani hangisinden başlayayım diyebilirsin.
Şimdi başlayacağım. Benimki biraz daha farklı bir yol. Bir de şeyi de e, aslında izleyicilere şey yapalım, belirtelim. Ali Green Card'da geldi. Onun farklı bir zorluğu, bir yolu var. Benim geldiğim yolsa biraz daha farklı bir yol. Ben öğrenci yoluyla geldim.
Zor, zor yollardan biri.
Doktoraya geldim. Doktora bulmak zaten çok zor. Doktoraya girdikten sonra başarılı olmak çok zor. Zaten hani bir araştırma konunuz oluyor, dersleri geçmeniz gerekiyor. Çok kısıtlı bir e, gelir, geliriniz oluyor. Okuldan zaten burs bulabiliyorsanız e, onu veriyorlar. E, ve hani çok çok ama çok kısıtlı bir bütçeyle yaşamaya çalışıyorsunuz. En büyük bence zorluk oydu. Hani ilk gelip buraya alışmak, ne bileyim buradaki yaşama alışmak, dile alışmak, okula alışmak, e, tek başınasın.
Tek başınasın.
İlk geldiğimizde tabii bize de yardımcı olanlar oldu. Hocam sağ olsun yardımcı oldu. Hocanın o anki öğrencisi Mustafa var, buradan selam söylüyorum. Eğer, eğer de denk gelir de dinlerse e, çok e, teşekkür, teşekkür ettiğim bir insan. Çok yardımcı oldu sağ olsun. Yani beni ilk gün e, havaalanından almıştır. Ki insan ilk havaalanına geldiği gün hani bir de daha daha da gençsiniz. E, o o gün hani böyle insan çok kötü oluyor gerçekten, hani sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. Neyse, çok uzatmadan şeyi söyleyeyim. Ee, çok zorluydu hani alışma süreci. İlk altı ay hani böyle kafanız bulanık gibi yaşıyorsunuz. Çok değişik bir şey. Sonra yavaş yavaş alışmaya başlıyorsunuz.
Ee, kısıtlı gelirle dediğim gibi geçinmek çok zor ve o, o, o dönemde bu arada nişanlıydım. Ee, bir sene sonra bittikten sonra tekrar Türkiye'ye gittik, evlendik. Bir de eşim geldi. Yani hayal edin. O kadar kısıtlı bütçede, yani kısıtlıdan bütçeden kastım bu arada aylık bin dört yüz bin beş yüz dolar veriyorlar. Biz bu arada New Jersey'de yaşıyoruz ve e, kira dokuz yüz dolar. Yani siz hayal edin. <laughs> Ve eşim de geliyor. Geldi, evde hiçbir şey yok. İşte biraz bir üç beş tane eşya alabildik. Doktora bitti. Çok zorlu bir beş sene. Gerçekten çok zorlu. Yani bu yola girmek isteyenler her zaman üç beş defa en az sorsunlar kendilerine. Tabii ki return, yani geri dönüşü size çok iyi oluyor ama o yılları yaşamak çok zor. Bittikten sonra da iş arama süreci. Bence burası da bayağı büyük bir kahır. Yani aylarca iş arıyorsunuz ki yani doktora mezunu ya da ne bileyim yüksek lisans mezunu bu çok bir şey değiştirmiyor. Amerika'da tabii bir şirkete başlıyorsunuz ve başvuruyorsunuz yani ve bunların iş alım süreçleri gerçekten hani uzun ve zorlu. İlk önce sizi bir telefonla arıyorlar ve bilgisayarın başında bir işte ben tabii mühendislik hani işlerine başvurdum. İlk önce yazılım mühendisliği ve ilk önce size bir bilgisayar başında kod yazdırıyorlar, bir bakıyorlar. Daha sonra beğenirlerse işte şirkete çağırıyorlar, böyle beş altı session, yani her bir session'ın kırk beş dakika olduğu uzun, neredeyse bütün, bütün gün süren görüşmeler, interview'lar yapıyorlar sizde. Ve yani birçoğu da olumsuz sonuçlanıyor ve en sonunda dediğim gibi en başta Priceline sağ olsun e, teklif verdi ve sonrasında da Nvidia'ya geçtik. Ve şu an yıllar sonra diyor, diyoruz ki bu kahır çekmeye değerdi. Niye değerdi? Sağ olsun hani Amerika'nın gerçekten artıları var, eksileri var, onu da başka bir videoda bahsederiz. Artılarından bir tanesi de gerçekten özel sektörde başarılıysanız hem şirket size değer veriyor hem de siz, size göre de on, on, yani değer verdiği ölçüde de gelir sağlıyor. Ve yani bu, bu, bu konudan dolayı ben değeceğini düşünüyorum. Tabii o yıllar geçerken her seferinde bu kahır ne zaman bitecek diye çok defa sorduğumu da hatırlıyorum.
Çok sefer zaten gitgeller yaşıyor insan.
Aa, çok çok fazla gel git yaşadık. Kaç defa hani bu, bunu nasıl tamamlayacağız deyip hatta birkaç defa neredeyse bırakma, işte Türkiye'ye mi geri dönsek dediğimiz oldu her seferinde. Ama bir şekilde şey dedik, yani biraz daha hani sabredelim, biraz daha dayanalım, biraz daha çok çalışalım. Bir şekilde geçecek bu yıllar dedik. Şükür geçti ve şu an şu an sizle birlikteyiz bu sayede.
Evet, oturduk ve artık biraz daha kafamız rahat bir şekilde bu kaydı yapabiliyoruz.
<laughs>
Ama evet, yani ben tabii sizin kadar o çileleri çekmediğim için sadece bu Onur bir örnek, mesela Onur gibi bir sürü örnek var daha etrafımızda, yakın çevremizde.
Benim yaşadığım zorluk biraz daha tabii onun yanında hafif kalıyor aslında bakınca. Ama tabii bir zorluk o da günün sonunda. Yani siz de eşinizle geliyorsunuz, bir hayata tutunma çabası var. Yine dediğim gibi o büyük bir bilinmez konu var. Dönsen dönemiyorsun, kalsan kalamıyorsun gibi bir duruma gelebiliyorsun. Ve her şey aslında gözünde büyümeye başladığı bir yerde artık bir şekilde o iş rayına oturmaya başlıyor.
Benim gibi öğrenci, öğrenci olarak gelenlerin aslında en büyük yaşadığı sorunlardan bir tanesi de e, buradaki statünüz arkadaşlar. İlk önce öğrenci olarak geliyorsunuz, hiçbir çalışma izniniz olmuyor. Sadece üniversiteden çalışıp oradan bir gelir sağlayabiliyorsunuz ki o da zaten ya e, işte öğretim görevlisi ya da araştırma görevlisi oluyorsunuz. Sonrasında mezun olduktan sonra size bir çalışma izni veriliyor ama hani işi bulmanız gerekiyor ilk önce ve sonra e, işte H bir denilen çalışma vizesine geçmeniz gerekiyor. En sonunda yeşil kart almanız gerekiyor. Bunların hepsi çok uzun ve çileli, sabır gerektiren süreçler. Ama şükür ki bitti ve şu an e, keyifle bu videoları doldurmaya başlıyoruz. Ve bundan sonra ne yapacağız Ali? Hem gezeceğiz, farklı sohbetleri farklı mekanlarda çekeceğiz.
Gezeceğiz.
Ne bileyim farklı restoranlara gideceğiz, farklı bölgelere, farklı şehirlere gideceğiz. Olabildiğince sizi kendi günümüz nasıl geçiyor, kendi deneyimlerimiz nasıl oluyor, kendi yaşantımız nasıl olabildiğince aktarıp paylaşmaya çalışacağız.
Evet, daha böyle keyifli sohbetlerle gezdiğimiz, tozduğumuz, daha güzel bilgiler ve deneyimler aktardığımız bir seriye aslında başlamak istiyoruz.
Ve kanalın isminden de anlaşılacağı gibi bu bir salata.
İçinde her şey olacak.
<laughs> İçinde her şey var yani. Her şeyi koyacağımız için değil mi?
Faydalı. Faydalı her şey, evet.
Faydalı, eğlenceli olabilecek her şeyi e, tabağın yani içine koyup güzel bir salata oluşturmaya çalışacağız. Lezzetli.
Evet ama tabii sizin de burada önereceğiniz soslar, katkılar çok önemli. O sebeple o salataya bir lezzet gelecek.
Tabii. Tabii ki. Şöyle güzel bir ne bileyim ranch sos, e, bir öneri değil mi Ali?
Evet, o tarz şeyler olabilir.
<laughs> Be- bekleriz her zaman.
O zaman bugünlük konuyu burada toparlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle vedamızı edelim hocam.
Amerika'dan selamlar.
Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.